Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu videoda on iki Nisan'daki borsa planımı aktarmak istiyorum. En son planlarımızı hatırlayanlar dört bin sekiz yüzden dokuz yüzden BIST yüz endeksini alıyorsak stop dört bin yedi yüz elli idi. Artık bu stop rakamı değişti. Borsamız yukarı gittiği için. Bu stop rakamı artık dört bin dokuz yüz arkadaşlar. Eğer borsa dört bin dokuz yüz aşağısında kalıyorsa günlük alış satışlarına stop olmak zorundasın. Diyelim ki yarın beş bin yüz yirmi dörtten kapanmış, beş bin elliye geldi. Buradan bir kademe aldın. dört bin dokuz yüz seksene geldi. Bir kademe daha aldın. dört bin dokuz yüzün aşağısına kaparsa borsa maalesef stop olmak zorundasın. Diyelim ki beş bin elliden aldın ve tekrardan gün içerisinde beş bin yüz yirmi yüz otuzları denedi. İlk kar al bölgesi ve ardından da beş bin iki yüzleri denedi. Orası da ikinci kar al bölgesi olur. Plan açık ve nettir. Tekrarlıyorum. Yarın borsayı diyelim ki beş bin yüz yirmi dörtten beş bin elliye düştüğünü gördün, aldın bir kademe. Hatta düşmedi, direkt aldın açılışta beş bin yüzden. Ardından da dört bin dokuz yüz seksende aldın ikinci kademe. Eğer dört bin dokuz yüzün aşağısına günlük kapanış yaparsa stop olmak zorundasın. Diyelim ki yukarıda kar gördün. beş bin yüz elli işte hangi bölgeden görüyorsan ilk kademeyi çıkacaksın karı. Daha sonra da beş bin iki yüzü gördüğünde de arkadaşlar ikinci kademe karı çıkacaksın. Bu kadar. Uzun vadede arkadaşlar buradan, e, hisse eklemeyi uygun görmüyorum. Daha doğrusu şöyle uygun görmüyorum. Diyelim ki uzun vadede hisselerim vardır. Buralardan maliyet düşürme politikası ben uygulamayı, e, uygun görmüyorum. Arkadaşlar nereden uygun görüyorduk maliyet düşürmeyi? Hani dört bin altı yüz elli noktamız var ya, burası uygundu maliyet düşürmek için. Artık, e, onun yerine başka arkadaşlar yatırım araçlarına yönelmenizi ben, e, öneriyorum, tavsiye ediyorum. Çünkü benim maalesef, e, uzun vadede borsada önümüzdeki sene içerisinde seçimlerden sonra, e, o pozitif hava geçtikten sonra yalancı pozitif hava, ben borsayı maalesef, e, güzel görmüyorum gidişatı. Uzatmayalım. Söyleyeceklerim arkadaşlar on iki Nisan adına bu kadar.